Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Arkadaşlar abone olmanız lazım 3 saniyede. Çok fakirim arkadaşlar. Abone yorum yaparsanız çok sevinirim. Aa, canavarlar yokmuş. Zümrütler varmış. Ve abone olmanız lazım 3 saniye içinde hemen olun. Girdim. Hayır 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 hayır. Gel bakalım. Kesmemiz lazım bunları. Gelin gelin gelin. Geberin. Gebermeniz lazım. Çok feci vuruyor. Ölün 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 ölün. Küçük zombi gelme. Gelme küçük zombi. Harbiden çok feci ya. Endermenler falan da doluymuş arkadaşlar. Hemen sandıklara bakıyoruz. Oo, zümrütlere bak. Zümrütlere bak arkadaşlar. Aldım. Çok zengin oldum. Kanalıma abone, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Abone olun, yorum yapın. Görüşürüz. Bay bay.